Siparişinizi alayım mı? Benim bir misafirim gelecek de biraz bekleyelim. Sizin galiba. Ha? Cep telefonu. Ha, sağ ol. Alo. Asteğmen'im orada durumlar nasıl ya? Vardın mı? Ha, vardım vardım açmışım var vardım. Ee, buradayım yani. İyi iyi. Ya ne diyeceğim? Belut Hanım orada mı Belut Hanım? Eğer lazımsa hani ben zırhlı personel taşıyıcıyla atlayayım geleyim oraya. Ha, yok ya kimse gelmedi daha. Yani ben yalnızım. Sen niye aramıştın başta bu şunu? Ula İnci Döboylu karakolda ya. ya. Ortalıkta kimse yok. Osman yok. Sen yoksun. Çocuklar yok. Darlandım dedim bir arayayım bakayım. Alo. Hastayım alo. Ulan ne yapıyorlar ya. Komutanım. Teşekkür ederim. Nasılsınız? Sağ olun komutanım. Teşekkür ederim. <laughs> Biraz... Kitaplardan, başka şeylerden söz ederiz. Olmaz mı? Emredersiniz komutanım. Sivil giyimliyiz. Bence emri komutaya o kadar yer vermeyelim burada. Emre. <laughs> tamam komutanım. Ne yiyoruz? Ee, burada genellikle aynı. Adana, Urfa... Hakkari, Van. <laughs> yani... <gülüyor> Bakar mısınız? Çok kitabınız var mı burada? Ha, yok komutanım. Çoğunu kargoyla gönderdim. Uçakla zor oluyor malum. Ben de kargoyla gönderdim hepsini. Neden? Ee, kısmetse bitti sayıdır artık. Öyle ya. Bitiyor sizin askerlik. E, ee, Sivil entibak'ta kolay olmayacak tabii. Hemen uyum sağlayamazsınız herhalde. Evet. Yani sivildeyken hep duyardık. Bu güneydoğu dönüşü travma yaşayan uyuyamayan askerleri, arkadaşları falan. Şimdi aynı şey bizim başımızda. Doğrusu endişe etmiyor değilim. Çünkü Burada yaşadıklarımız, gördüklerim. Elbette. Sonuçta bunun için eğitilmediniz siz. Yani şikayetçi değilim de Sonuçta ben bir edebiyat öğretmeniyim komutanım. Burası burası başka bir gerçeklik. Neyse. Adana Urfa. <laughs> Her neyse. Tadı çok güzelmiş ama. Öyledir, güzel yapıyor bunun burası. <laughs> Lan sen ben, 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 ben. <laughs> Edebiyat öğretmenine bak.